Evet arkadaşlar, bugün en uzun cevabı veren kazanır oynuyoruz. Hadi bakalım. Yarışmacılarımızdan birisi Arda, diğeri Alper ve son olarak da Fakir. Yağmur'un bize sorduğu sorulara en uzun cevabı vererek yükseğe çıkmaya çalışacağız. Ve zaman geçtikçe bu köpek balıklı su arkadaşlar yükselecek, yani biz de kaçmaya çalışacağız sudan, öyle diyeyim. Of, şuna bak arkadaşlar, şuna bak, her yer köpek balığı. Ulan en çok da bana geldi. Fakir, sana niye bu kadar gelmedi?
Ne bileyim ben birader, bana vallahi gelmedi o kadar fazla, şuna bak. <laughs> Ulan var ya, en uzun cevabı ben vereceğim.
Sen öyle zannet kardeşim, görüşeceğiz lan biz seninle. Ulan bendeki akıl var ya kimse de yok. Hepinize adam ederim oğlum.
Arkadaşlar vallahi herkes konuşuyor. Herkesin ağzı var konuşuyor. Gördüğünüz gibi Arda bir şey demedi.
Ben soruları bekliyorum. Ondan sonra icraatımı göstereceğim ben size babacığım.
Bak sen hele bak. Neyse arkadaşlar, Allah Allah, gördünüz mü?
Arkadaşlar çok fazla konuştunuz, yeter artık. O zaman <laughs> ben size şöyle diyeyim, en uzun araba markasını yazmaya çalışın.
Aha, en uzun araba markası. Tamam arkadaşlar, benim aklımda güzel bir fikir var. Hemen şuraya Mercedes yazalım şöyle. Allah, şuna bak arkadaşlar, Mercedes vallahi bayağı bir uzunmuş arkadaşlar. Bu su var ya bana yükselene kadar. Oho, vallahi ben var ya hiçbir şekilde kaybedeceğimi zannetmiyorum.
Ulan benim de aklıma Ford geldi ya. Mercedes yazsaymışsın keşke. Aman.
Ulan ben de yazacağım, ben de yazacağım. Allah! Arkadaşlar son saniyelerinizi hızlı yazın.
O benim aklıma geldi. Ben Audi yazacağım.
Ulan benim de geldi aklıma, benim de geldi. Ulan var ya aklıma bin yaşa be oğlum be, aklıma bin yaşa.
Evet arkadaşlar, bu turda gördüğünüz gibi böyle bitti. Hepsinden yüksek. Biri gitmiş Audi yazmış. Biri gitmiş BMW yazmış. 3 harfli lan BMW. Alper sen manyak mısın be oğlum?
Yo değilim. Niyeymiş?
Niye miymiş? <laughs> Hala niyeymiş diyor. Allah'ım yarabbim, Allah sana akıl fikir versin be oğlum. İyi, daha su yükselmedi arkadaşlar, şuna bakın.
Arkadaşlar bu elden sonra sular yükselecek, haberiniz olsun. Köpek balıklarına daha da yakınlaşacaksınız. Bence güzel cevaplar verin, ben size söyleyeyim.
Vallahi ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Ulan aklıma da Ford geldi. Nereden geldiyse keşke Mercedes yazsaydım ya. Hatta ne bileyim Pagani yazabilirdim. O daha uzun.
Ulan Bugatti bile yazsan daha uzundu. Tüz senin kalıbına be fakir.
Arkadaşlar o zaman bir sonraki cevabı vermeye hazır olun. O zaman soruyu gönderiyorum. Okulda neler olur?
Oo, okulda neler olur? Çok doğru bir şey. Bir dakika, dur, dur. Ne yapabilirim arkadaşlar? Kitap, defter bunlar kısa olur arkadaşlar. Okul tahtası. Ulan okul tahtası mı olur ki? Tahtası. Yok ya, bu da olmaz arkadaşlar galiba. Okul tahtası olur mu? Sadece tahta olur arkadaşlar bu. Tahtada yazsak kaç harf? 5 harf. Defter yazsak arkadaşlar bu da 5 harf. 6 harf lan bu. Bir dakika, aynen bu 6 harf arkadaşlar. Ne yazsam ne yazsam ne yazsam. Kalem yazamam. Sırt, Çantası, evet arkadaşlar. Of of, fena uzun valla. Allah, şuna bakın ne kadar yükseldim arkadaşlar. Sırt çantası yazdım arkadaşlar. Bayağı yükseldim, şuna bakın.
Oha, o ne lan, sen ne yazdın oğlum öyle? Dur dur dur, benim de aklıma geldi. Ben de gideyim kalem yazayım.
Ulan herkes bir şey yazdı, şuna bak. Oo abi en tepede. Bu da kalem yazmış. Ben ne yazsam? Ne yazayım, ne yazayım, ne yazayım? Tabii ki arkadaşlar. Düşünemedim. Okul defteri, okul defteri. Evet, okul defteri. Aha. İyi iyi, bayağı uzadı vallahi, bayağı uzadı. Var ya arkadaşlar, harbiden yaşadık.
Ay ben de yazacağım, ben de yazacağım.
Allah, en tepede ben varım.
Aa, benim de aklıma geldi. Tabii ki öğretmen olur. Bu da uzun yani, fena değil bence.
Arkadaşlar herkes yazdı vallahi. En kötümüz Alper yani. Arda bile Alper'i geçti ya. Yuh sana Alper.
Sus lan, benim sinirimi bozma vallahi, kafamı attırma vallahi, ağlarım bak ha.
Tamam be oğlum, şaka yaptık. Allah Allah, hemen de alınıyorsun ya. Arkadaşlar sular yükseliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi su yükseldi. Vallahi ben hala gelmedim arkadaşlar. Bana yaklaşamadılar bile. Ama Alper'e var ya çok yaklaştılar.
Oğlum bunlar beni ısıracak lan.
Adam gibi oynasaydın oğlum. <laughs> Bak daha benim var ya aşağı kadar bayağı var.
Arkadaşlar vallahi bu köpek balıkları çok tehlikeli. Tırmanıyor gibi oluyorlar. Bak bak bak, tırmanacak sanki bak. Manyağa bak manyağa. Deli gibi deli.
O zaman yeni sorumuzu gönderiyorum. Yeni sorumuz renkler. En uzun rengi yazan kazanır.
Ulan ne yazsam ya? En uzun renk, en uzun renk. Ne olabilir? Mavi yazalım arkadaşlar biz en iyisi.
Ulan benim aklıma geldi lan. Benim aklıma geldi. Ben kahverengi yazarım abi. Kahverengi, kahverengi en uzun.
Benim aklıma da turuncu geldi. Turuncu yazacağım.
Ulan şuna bakın ya. Of arkadaşlar kahverengi yazmış. Benim niye aklıma gelmedi? Bana yaklaştılar. Bu da turuncu yazmış. Ben gittim mavi yazdım. Of. Aa, fakir daha bir şey yazmamış.
Eyvah, ne yazacağım lan, ne yazacağım?
Eğer biraz daha yazmazsa ceza alacak arkadaşlar. Lan oğlum bu ne lan? Yukarı tırmanmış manyak köpek balığı. Arkadaşlar köpek balığı yiyecekti vallahi beni.
Ulan ne yazacağım? Allah Allah lan, ne oldu lan? Aa.
Fakir bir daha kafama tavuk attığını görmeyeyim, anladın mı?
Ama neyse tamam dur. Mor, mor yazacağım ben, mor. Ha, yazdım.
O zaman suyumuz yükselsin.
Arkadaşlar gene ben öndeyim ama gördüğünüz gibi su bayağı yükseldi. Şuna bak, Arda'nın iki harfi, Alper'in bir harfi. Lan Alper'i yiyecek köpek balığı.
Allah, yiyecekler beni ulan.
Arkadaşlar vallahi yiyordu Alper'i köpek balığı, zor kurtuldu. Neyse fakirin de gördüğünüz gibi bayağı arkadaşlar bir harfi kalmış. O zaman yeni soru ne acaba ya? Of çok korkmaya başladım. Ulan gelmeyin lan gelmeyin. Allah Allah bak geliyor köpek balığına bak ya. Arkadaşlar bunlar birlik oluyorlar, tırmanıyorlar.
O zaman soruyu gönderiyorum.
Gönder gönder gelsin hanım.
Sorumuz yavaş hareket eden hayvanlar. Yavaş hareket eden hayvanları yazın bakalım. Hadi bakalım.
Aa, yavaş hareket eden hayvan mı? Abi ne var ne var ne var? Kaplumbağa var. Dur dur dur. Kaplumbağa.
Bak arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaplumbağayı yazdık. Bak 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 şimdi nasıl yükseliyorum, izleyin. İşte oyun dediğim böyle oynanır ulan. Ulan şuna bak arkadaşlar, bayağı uzadım gene ya. Gene bayağı uzadım, şuna bak.
Ben galiba nane yedim, gelmeyin lan gelmeyin. Ulan ısıracaklar ısıracaklar. Hemen yazayım. Fil, fil yazdım. Az da olsa uzadım ya. Bu ne ya? Kaplumbağa yazmış. Şuna bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Sanki uzadı lan oğlum. Şşt, alo gelmesenize. Isıracak arkadaşlar bunlar beni ya.
Arkadaşlar ben ne yazacağım ya? Düşünüyorum düşünüyorum, aklıma bir şey gelmiyor. Galiba öleceğim.
Benim aklıma geldi. Tırtıl tırtıl tırtıl. Tırtıl. Allah ben tırtıl yazacağım.
Benim de aklıma geldi. Ulan tabii ki de tavşan lan. Tavşan yavaş koşar oğlum.
Arkadaşlar gitti tavşan yazdı. Eyvah, şimdi ceza alacak kendisi arkadaşlar. Vallahi ceza alacak.
Alper, tavşan yazdığın için sana ceza veriyorum. Hiçbir harfleri sayılmıyor. Tekrar yere düşüyorsun. Olamaz olamaz, nereden çıktı ya tavşan? Evet, yavaş koşmaz ki, ben niye yazdım ya? Vay aklıma tüküreyim. Gene yerdeyim, gene yerdeyim. Bu tur da bitti, öleceğim.
Arkadaşlar çok şükür bizim sonumuz Alper gibi değil ya. Alper'e yazık oldu, kaybedecek. Ne yapalım, her akıl bir değil ki arkadaş ya.
Evet arkadaşlar, o zaman yuvarlak olan şeyleri yazın. Hadi bakalım.
Yuvarlak olan şeyler mi? Karpuz var, bir dakika dur, karpuz mu yazsam ben? Top var, bir de top yazmayalım. Karpuz uzun arkadaşlar. Karpuz tamamdır. Gördüğünüz gibi gene bayağı bir yükseldim ya. Şuna bakın arkadaşlar, yerden çok yüksekteyim. Benim bu oyunu kaybetmem imkansız var ya, bütün altınları ben kazanacağım.
Benim aklıma top geldi, top. Ulan top da bayağı kısa oldu ya. Bu ne ya? Top da bayağı kısa oldu. Zaten aşağıdayım. Ulan var ya, köpek balıklarına yem olacağım, yem.
Aa, benim artık aklıma portakal geldi, portakal. Hoppala, fakiri geçtim. Portakal orada kal. Ha.
Olamaz, ben ne yazacağım? Ulan herkes uzun uzun yazmış. Şuna bak ya. Babama bak hele. Ben ne yazsam, ben ne yazsam? Yuvarlak dolu lan oğlum. Hiç yemeyin lan beni. Hiç gelmeyin lan. Kış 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 kış, gelmeyin. Bence arkadaşlar ne yazabilirim biliyor musunuz? Tabii ki de yumurta yazacağım ama yumurta yuvarlak değil ki ya. Ulan ne yazsam, ne yazsam? Mandalina. Mandalina. Heh, tamamdır.
Arda eleneceğim bak yani, sana ceza veriyorum. 3 blok aşağı iniyorsun. Mandalina yuvarlak değil.
Ama anne. Of ya, 3 blok daha da aşağı indim. Bir de ceza yedim. Bu nedir ya? Olamaz.
Arkadaşlar şunlara bak, bunlar resmen kaybetti.
Ulan ısırmayın beni, ısırmayın. Ulan geberteceğim lan sizi, ısırmayın lan beni, ısırmayın. Hayır, kaybettim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yarışma tabii ki Alper de kaybetti arkadaşlar yani. Arda da kaybetti. Gördüğünüz gibi Fakir de kaybetti. Hepsi mefta. Yarışı ben kazandım arkadaşlar. Sizce hak ettim mi, yorumlara yazın. O zaman şu anda sağda solda çıkan iki tane süper video tıklayın. Hadi bakalım deadpies ailesi. Sağda solda çıkan iki tane süper ve manyak videoları tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Onlar çok güzel videolar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Daha fazla bu tarz yarışmalar istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Likelamayı unutmayın. Hoşçakalın. deadpies ailesi, görüşürüz.